İmam Gazali alimimiz var. Rahmetullahi aleyh İmam Gazali. Bakınız İhya-i Ulumuddin kitabının birinci cildinin Farz-ı Ayın ilimler bahsini Arapçasından ben takip ettim. Farz-ı Ayın ilimler bahsini açıklarken, yazarken aynen şöyle söylüyor. Men i'tekade enned-dine farik ve devlete farika sümme haccel beyt sümme mate havlel kâbetil mükerreme kad mate kafiren ebeda. Bir Müslüman kişi inansa, itikad etse ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı diye inansa, itikad etse, böyle bir inanca sahip olsa ve bu inancın sahibi iken haccel beyte, Beytullah'ı ziyarete gitse, hacca gitse yani. Sonra hacda evvela ne yapılır? Tavaf yapılır. Sümme mate havlel kâbetil mükerreme. Kabe-i mükerreme etrafında tavaf ederken düşüp Kabe'nin duvarının dibinde ölse ebediyen kafir olarak ölmüştür diyor. Müşrik çünkü bu. Yani yaratıcı olan Allah'ın yarattığı mahlukatı ile alakasız olduğunu düşünmek zihnen, aklen, fikren, kalben Müslümanı şirk, müşrik yapar. Mümin sıfatı çıkar anında. Memleketin bugünkü hale gelişi sebebi budur. Niye mesela Türkiye'de her yerde bir genel ev açılmıştır? Genel evini açan devlettir, işleten devlettir. Genel evlerinden vergi alan da kimdir? Yine devlettir. Her sene İstanbul'da devlete en çok vergi verenlerin başında bir fuhuş işletmecisi Ermeni karısı birinci sırada yer almıyor mu? E niye? E Allah karışmaz mı canım? Din başkaymış, dünya başkaymış. O iş başka, bu iş başka diyor. Allah karışmaz bu işe. Bu düşünceyle bunlar oluyor. Bu düşünceyle kumarın arkasında devlet var. Bu düşünceyle zinanın genel evlerinin arkasında vallahi devlet var. Bu düşünceyle bütün fuhşiyatın arkasında devlet var. Niye? Din ayrı, devlet ayrı. Bakın ne kadar enteresan bir noktaya getirmişler. Ama ne oluyor? Ülke bugün ne hale gelmiştir? Ne barış kalmış, ne huzur kalmış, ne sükunet kalmıştır. Bütün bu kepazeliğin sebebi din işleri ayrı, dünya işleri ayrı demekten vallahi kaynaklanıyor. Bu rezaleti söküp atmadan cennete kimse gidemez. Çünkü caminin Allah'ı başka, çarşının, caddenin Allah'ı başka. Orada Allah'a, burada parlamentoya, burada bilmem kimin kanunlarına. Böyle gidemeyiz.
Kul huvallahu ahad. Bakın. De ki ey Habibim, Allah tektir. Otorite bir tanedir. Emrine uyulan, hükmüne uyulan bir tek Allah vardır. Ama bizde camide başka, caddede başkadır. Hani tevhid, vahdaniyet kalmış mı, tevhid kalmış mı? Yerini şirk almıştır, şirk. Türkiye müşriktir, devlet müşriktir, yönetim müşriktir.